O Yahudiler toplu olarak sizinle savaşamazlar. Ancak muhafaza altına alınmış şehirlerde veya duvarların arkasından korka korka harb ederler. Kendi aralarındaki savaşları şiddetlidir. Onları toplu sanırsın, halbuki kalpleri dağınıktır. Bu şüphesiz onların akıl erdirmeyen bir topluluk olmaları yüzündendir. Peygamber Efendimiz, halkı Yahudi olan Hayber'in ihaneti üzerine burayı fethetmeye karar verdi. Hayberliler kalelerinin sağlamlığına güveniyor ve bu verimli toprakları Müslümanlara bırakıp gitmek istemiyorlardı. Biz kalemize kapanıp direnirsek, Müslümanlar belli bir zaman sonra erzakları bitince kuşatmayı kaldırmak zorunda kalır diye düşünüyorlardı. Kuşatma esnasında Peygamber Efendimiz Hayber'in hurma ağaçlarını kesme emri verdi. Hayberliler ağaçlarının kesilmeye başladığını görünce bütün motivasyonlarını kaybettiler. Çünkü onlar için servet, mal, mülk her şeydi. Onları kaybettikten sonra artık onların Hayber'de kalmalarının bir anlamı yoktu. Teslim olup oradan sürgün edilmeyi kabul ettiler. Bu kuşatma esnasında Resulullah'ın ordusu içerisinde Hayber'in zenginliklerinden ganimet elde etmek için savaşa katılan Medine Yahudileri de vardı. Savaş sonunda onlar da ganimetlerini aldılar. Yahudiler ticaret ve tefecilikle dünya ticaretini ele geçirdikleri için en büyük motivasyon kaynakları biriktirdikleri servetleridir. Onların kaybolmaya başladıklarını gördükleri anda bütün motivasyonlarını kaybederler ve teslimi silah etmeye başlarlar. Bunun için Yahudi mallarını boykot etmeliyiz. Yahudiler mal, mülk ve çıkarlarına o kadar düşkündürler ki menfaatleri için başka bir Yahudi'yi feda etmekten çekinmezler. Yeter ki onları motive edecek bir menfaat görsünler. İsrail'in yaptığı bu soykırıma sponsor olan o dev şirketler zarar etmeye başladıklarını gördüklerinde İsrail üzerindeki açık desteklerini çekip ateşkesin bir an önce yapılmasını desteklemeye başlayacaklardır. Tüm insanlığı bu vahşetin, bu soykırımın durdurulması adına Siyonist İsrail'e karşı boykota davet ediyoruz. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dostlar edinmeyin. Onlar birbirinin yaranıdırlar. Buna rağmen içinizden kim onları dost edinirse artık şüphesiz o onlardandır. Muhakkak ki Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez.